Günaydın. Aman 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 aman. Bak bizim gelmiş. Bekliyorlar. Ama bağırma yok, fazla ses yapmayın. Evet. Bizim arkadaşlar bekliyorlar. Adılar adılar adılar, değil mi? <laughs> Nasıl mutlu oldu Şirdan. Şirdan kardeşler gelmişler mi? Bak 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 bak. Aa, Şükrü de buradaymış. Şirdan çok mutlu oluyor onları alınca. Bak nasıl seviniyor martılar yiyince. Evet. Güzel güneşli bir pazar sabahı ama soğuk. Biz de yine havalımızı alıyoruz, dışarı bakıyoruz.